Evet, bugün Tung Tung Sahur'la My Talking Tom'u aynı anda konuşturacağız. Ve bakalım başımıza neler gelecek. Tung Tung Sahur My Talking Tom'a neler yapacak. Hadi video başlayalım. Hey, bu arada video başlamadan aşağı taraftan kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım.
Tamam Onur, sen kaşındın. İşte tung tung sahuru getiriyorum şimdi. İzle ve gör.
Oh, geldi. Bakın Tung Tung Sahur'u görüyor musunuz? Harbiden Tung Tung Sahur geldi arkadaşlar, şuna bakın. Oh. Evet arkadaşlar, Talking Tom oyununa girdik. Şimdi Talking Tom'a bir isim vermemiz lazım. Hemen şöyle Onur diyoruz arkadaşlar. Talking Tom'a şöyle bir isim verdik. Ve şu an gördüğünüz gibi seni duymak istiyorum. Seninle konuşmak için mikrofonuna erişim ihtiya- e, ihtiyacım var diyor. Tamam dedik arkadaşlar. Evet, mikrofonumuza izin verdik şöyle. Evet, şu an My Talking Tom bizi duyabiliyor bu arada. Evet, şuradan şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi My Talking Tom'la biraz oyun oynamam lazım. Biraz onunla biraz ilgilenmem lazım. Ondan sonra Tung Tung Sahur'u bu oyuna koymaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle Tom'u gördüğünüz gibi bakın buraya aldım. Şöyle Tom'u biraz yıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle My Talking Tom'u yıkıyoruz. Daha şu an birinci levelde olduğumuz için daha çok küçük arkadaşlar. Şöyle My Talking Tom'u yıkadık ve biraz yemek yedirmemiz. Evet, şimdi biraz yemek yedirmemiz lazım arkadaşlar. Ona ne varsa yedireceğim. Bu arada derken level atladık gördüğünüz gibi. Talking Tom'la level atlamak bu kadar. Gördüğünüz gibi basit arkadaşlar. İkinci levele geçtik. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın oyuna girdim. Buradaki buzdolabına tıklıyoruz ve buradan yiyecekler satın alıyoruz şöyle arkadaşlar. Şöyle bayağı bir yiyecek satın aldım. Çünkü bayağı bir paramız var. Paramıza baksanız arkadaşlar, İnanılmaz paramız var. dokuz yüz doksan dokuz milyon tane elmasımız var. Şimdi şuradaki bakın gizemli yiyecekleri de alabiliyorum bu arada. Ne varsa alabiliriz arkadaşlar. Canımız ne istiyorsa bakın bu gizli iksirlerden de alabiliriz gördüğünüz gibi. Şurada başka ne yemekler var? Ha, burada normal yemekler var. Burada bakıyorum normal yemekler var. Ama bakın şimdi gizemli şu Tom iksirini içireyim mi? Bakın gizemli Tom iksirini içirdim. Bakalım şimdi Tom'a neler olacak arkadaşlar. Bu iksir. Oo! Bakın. Tom zombiye dönüştü bir anda, gördünüz mü? Şöyle bir tane daha iksir varmış arkadaşlar. Bu iksiri de içirdim. Oo, bakın şu an Tom, Tom çok acıktı. Bu bir acıkma iksiri. Şimdi bir de ona alev iksirini veriyorum. Aa bak onu yemiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Neyse dur o zaman ben şimdi sana daha büyük bir şey yedireceğim. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Burada efsane yine bakın şunlardan şöyle satın alıyorum gördüğünüz gibi. Bitmeyen bir paramız var çünkü. Bitmeyen bir elmasımız var. Ee, başka ne alabilirim? Aa, acılı çay varmış arkadaşlar. Acılı çay aldım. Bakalım acılı çay yedirelim Tom'a, neler olacak şimdi. Bakın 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 iyi izleyin arkadaşlar. Şimdi şundan yedireceğim. Evet, değişik bir yemek yedirdim. Bakalım bu yemeği yiyince ne olacak My Talking Tom'a. Aa, osuruyor arkadaşlar. Talking Tom osuruyor şu anda. Gördüğünüz gibi Talking Tom şunu yiyince osuruyor. Bakın şimdi bir daha yedireceğim arkadaşlar. Yine level atladık gördüğünüz gibi. Ama şimdi nasıl osuracak iyi izleyin arkadaşlar. Evet, üçüncü levele geçtik gördüğünüz gibi. Evet, oyundan çıktık. Şimdi My Talking Tom'a birkaç tane soru soracağım arkadaşlar. Birkaç tane şöyle vuruyorum bakın. Bakın bayılacak şimdi arkadaşlar. My Talking Tom gördüğünüz gibi bayıldı. Ona birkaç tane vurduktan sonra böyle bayılabiliyor. Şimdi sorumu soruyorum. My Talking Tom, sesim geliyor mu?
My Talking Tom, sesim geliyor mu?
My Talking Tom, beni duyabiliyor musun?
My Talking Tom, beni duyabiliyor musun?
My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u tanıyor musun?
My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u tanıyor musun?
Gördüğünüz gibi sorulara hiçbir sorumuza cevap vermedi arkadaşlar. Şöyle Tom hiçbir şey, hiçbir sorumuza cevap vermiyor gördüğünüz gibi şu anda. Mesela ona biraz daha şöyle bir iksir falan içirsem daha güzel olmaz mı arkadaşlar? Şuradan yağ yakıcı iksir varmış. Başka ne iksir varmış? Aa, açlık iksiri. Aa, açlık iksirinden bayağı bir aldım arkadaşlar. Şimdi onun açlık iksirini içireceğim bakın. Şöyle içir, içirdim. Evet, şimdi acıkacak arkadaşlar bakın. Bakın nasıl acıktı. Oo, tavşan varmış. Tavşan yiyebiliyor mu? Al bakalım. Arkadaşlar ona güzel yemekler yediriyorum şu anda. Çünkü sorularıma cevap vermesi için. Ve yine level up yaptık. Yine level atladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika, ona güzel bir soru sormam lazım Tung Tung Sahur hakkında. Diyeceğim ki Tung Tung Sahur'u tanıyor musun? Ve bu oyuna getir. Ve Tom büyüdü. Evet, My Talking Tom büyüdü şu anda. Bayağı bir büyüdü arkadaşlar. Bakın, aa, boyu da uzadı. Şimdi ve doğum günü. Aa arkadaşlar. Tom'un gördüğünüz gibi doğum günü bakın. Evet, pasta üflüyor şu anda My Talking Tom. Şimdi çıkıyorum. Evet, ona sorunu soracağız. My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u tanıyor musun?
Tung Tung Sahur'u tanıyor musun?
My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u tanıyor musun?
Evet, Tung Tung Sahur'u tanıyorum. Sen nereden tanıyorsun onu?
Oh, My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u ben internette gördüm. Sen nerede gördün?
Tung Tung Sahur benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Söyle bakalım, sen onu nereden tanıyorsun?
Arkadaşlar Tom'un çok yakın arkadaşıymış. Peki My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u oyuna getirir misin?
Tung Tung Sahur'u oyuna getirirsem çok iyi şeyler olmaz. Tung Tung Sahur bu oyunu bozabilir.
Aa, Tung Tung Sahur oyuna gelince oyunu bozulmuş. My Talking Tom, Tung Tung Sahur'u oyuna getir, oyun da bozulsun.
Onur, kaşınma istersen. Tung Tung Sahur'u oyuna getirirsem bu oyun hack hacklenir ve bu oyun bozulur. Ondan sonra bir daha bu oyunu oynayamazsın.
Arkadaşlar oyun bozuluyormuş ve oyun hacklenirmiş gördüğünüz gibi. Diyor ki Talking Tom bu oyunu bir daha oynayamazsın. My Talking Tom oyuna neler olur peki?
Oyun tamamen bozulur. Tung Tung Sahur bütün oyunları bozabiliyor. Ve bu oyun bozulursa My Talking Tom hiç hoşuna gitmez My Talking Tom'un.
Arkadaşlar oyun bozuluyor diyor My Talking Tom. Ee, tamam diyeceğim ki bir defa getirsin arkadaşlar. Bir defa Tung Tung Sahur'u oyuna getirsin, tamam mı? Ondan rica edeceğim. Evet. My Talking Tom lütfen bir defa Tung Tung Sahur'u oyuna getirir misin?
Tamam Onur, sen kaşındın. İşte Tung Tung Sahur'u getiriyorum şimdi. İzle ve gör.
Oh geldi. Bakın Tung Tung Sahur'u görüyor musunuz? Harbiden Tung Tung Sahur geldi arkadaşlar. Şuna bakın. Oh.
Gördün mü? Tung Tung Sahur'u oyuna getirdim ve şimdi oyun bozulacak. Birazdan, birazdan başına geleceklerden ben sorumlu değilim. Şimdi oyun bozuluyor.
Oh, oyun bozuldu. Gerçekten oyun bozuldu arkadaşlar. Şuna bakın. Görüyor musunuz? Gözlerime inanamıyorum. Oyun bozuldu arkadaşlar. Şuna bakın.
<laughs> Evet, şu anda oyun bozuldu, görüyor musun? Bu oyunu artık hiçbir şekilde oynayamazsın Onur. Oyun tamamen bozuldu.
Oh, arkadaşlar oyun gerçekten bozuldu. Şuna bakın, görüyor musunuz? My Talking Tom oyunu lütfen eski haline çevir.
Hayır, oyun asla eski haline geri çevrilmeyecek. Artık bu oyunu gece üçte oynadığın için başına çok kötü şeyler gelecek. Tung tung sahur artık senin evine gelecek.
Oh, arkadaşlar bir dakika, ben şimdi bu oyunu hemen sileceğim şimdi, bir dakika. Evet, şöyle oyunu sildim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Tung Tung Sahur'u görüntülü arıyoruz. Onun telefon numarasını buldum ve şu anda onu arıyorum arkadaşlar. Bakalım Tung Tung Sahur bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Şu anda gördüğünüz gibi elimde kocaman bir telefon var arkadaşlar. Ve Tung Tung Sahur'u şu anda arıyorum. Hatta bakın sesini de size duyuracağım arkadaşlar. Bakın duyuyor musunuz arkadaşlar sesini? Bakın bakın telefonu çalıyor. Evet, bu gerçekten Tung Tung Sahur'un telefon numarası ve bu numarayı internette buldum arkadaşlar. Bakalım gerçekten gerçek Tung Tung Sahur'un telefon numarası mı? Zaten siz yan tarafında görüyorsunuz. Şu an beni de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin ki Tung Tung Sahur'un telefondaki gerçek yüzünü size gösterebileyim bu arada. Evet, şu an telefon çalıyor ama Tung Tung Sahur açmıyor arkadaşlar. Aa, cevaplanamadı. Tekrardan arayalım. Evet, şimdi Tung Tung Sahur'u tekrardan arıyorum. Bakın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Telefonla çalıyor bu arada. Bu gerçekten Tung Tung Sahur'un gerçek telefon numarası. Bakın gördüğünüz bir telefon çalıyor. Umarım Tung Tung Sahur şu anda V S atmıyordur arkadaşlar. Tralalelo tralalayla V S atabilir. Aa, yine açmadı. Son kez arıyorum arkadaşlar. Daha da Tung Tung Sahur'u aramayacağım. Ondan sonra gideceğim köpek balığı adamı arayacağım arkadaşlar. Evet, son kez arıyorum arkadaşlar. Daha fazla bir daha bu Tung Tung Sahur'u aramayacağım arkadaşlar. Artık bizim telefon numaramızı biliyor. Açması lazım ama açmıyor Tung Tung Sahur. Hadi Tung Tung Sahur. Aa, bir şeyler olmaya başladı bu arada arkadaşlar. Sanırım sanırım açacak gibi, bir dakika. Oh, açtı. Bakın. Oh, tung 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 sahur diyor bakın. Arkadaşlar ne yapıyor görüyor musunuz? Merhaba tung tung sahur, merhaba. Oo, tung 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 tung. Ya tamam anladım, tung tung sahursun sen. Arkadaşlar sanırım bozuldu şu anda. Bakın. Tung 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 sahur diyor. Sadece tung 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 sahur diyor. Başka hiçbir şey demiyor. Bakın hala diyor. Ya yeter, tamam anladım. Senin ismin tung tung sahur, anladım. Arkadaşlar bozuldu şu anda. Bakın. Bozuldu. Bozuldu arkadaşlar. Şu anda tung tung sahur bozuldu tamamen. Bakın sadece tung tung sahur diyor. Bakın bozuldu. Bozuldu. Bakın. Bozuldu arkadaşlar. Tung tung sahur bozuldu şu anda. Sadece de tung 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 sahur diyor. Başka hiçbir şey demiyor. Bozuldu. Kapatıyorum ben. Tamam, bay bay. Gördüğünüz gibi tung tung sahur ararsanız böyle yapıyor arkadaşlar. Durmadan tung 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 sahur diyor. Şimdi gelin o köpek balığı adamı arayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Tralalelo Tralala'yı arıyoruz. Bakalım Tralalelo Tralala bizim aramamızı açacak mı arkadaşlar? Bu köpek balığı adamı gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bildiğiniz köpek balığına dönüşmüş bir adam arkadaşlar. Bakalım onun gerçek telefon numarası mı? O da bizim görüntülü aramamızı açacak mı arkadaşlar? Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Tralalelo Tralala bakalım bizim aramamızı açacak mı arkadaşlar? Şu anda telefonu çalıyor. Bakın duyuyor musunuz? Şöyle göstereceğim, duyduracağım. Ah, açmadı. Açmadı arkadaşlar. Tekrardan arıyorum. Evet, şu an tekrardan arıyorum. Bakın duyuyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bakın duyuyor musunuz? Bakın.
Bakın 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 telefon çalıyor, duydunuz mu arkadaşlar? Telefonu gerçekten çalıyor. Gerçekten Tralalero Tralala'nın gerçek numarası bu. Evet arka evet arkadaşlar, son kez arıyorum. Bir daha da Tralalero Tralala'yı aramayacağım arkadaşlar. Yeter çünkü artık neredeyse bin defa aradım. Açmıyor, halen açmıyor. Ama onu durmadan rahatsız edersek bence açabilir arkadaşlar. Oh, açtı arkadaşlar, bakın.
Porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Görüyor musunuz köpek balığı adam? Tralalero Tralala. Bakın. Görüyor musunuz? Oha, şuna bakın arkadaşlar.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Tralalero Tralala.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Ayakkabı var, görüyor musunuz? Ellerinde ayaklarında böyle ayakkabılar var arkadaşlar. Ve sahilde yüzüyor. Bir şey, bize bir şeyler diyor, bir dakika. Bakın bize bir şeyler diyor.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Aa. Arkadaşlar yabancı bir şeyler diyor, duyuyor musunuz? Yabancı bir şeyler diyor. Evet, yabancı yabancı bir dilde konuşuyor şu anda.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Tralalero tralala'yım ben diyor.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Oha arkadaşlar, gerçekten çok yabancı konuşuyor bizimle bu. Bakın yabancı bir şeyler diyor. Siz anlıyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar ama ben gram anlamıyorum.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna.
Allah Allah, bir şeyler diyor ama hiç anlamıyorum. Ben seni anlamıyorum. Tralalero tralala, bay bay, görüşürüz. Kapattım arkadaşlar görüntülü aramasını gördüğünüz gibi. Çünkü sadece tralalero tralala diyor ve yabancı bir kelimeler konuşuyor. Şimdi gelin bu Tung Tung Sahur'la Tralalero Tralala'nın savaşını izleyelim. Evet arkadaşlar, videolarımız başladı.
Tung Sahur versus all Italian brain rot.
Tung Tung Sahur versus gördüğünüz gibi bütün karakterler, bütün karakterlerle Tung Tung Sahur versus atacak şimdi.
Bobrito bandito. Tung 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 sahur.
Bakalım hangisi kazanacak arkadaşlar. Evet, ilk başta bu bununla savaşacak arkadaşlar. Aa bakın Tung Tung Sahur'ları görüyor musunuz? Bunlar Tung Tung Sahur'un adamları. Tung Tung Sahur. Bak bak bak, elindeki silahla of bazukayla ateş ediyor arkadaşlar. Bakın bu da Tung Tung Sahur, görüyor musunuz? Tung Tung Sahur'un çok yakışıklı bir versiyonu.
Sahur. Tung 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 tung.
Ve geldi Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur.
Tung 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 tung.
Geldi arkadaşlar, bakın gözlerinden böyle lazer çıkartabiliyor. Ve şimdi savaşacak onunla. Elinde sopası var. Diğerinin elinde de silah var arkadaşlar. Hadi bakalım Tung Tung Sahur, yen şunu. Arkadaşlar bütün Brainrot karakterleriyle versus atıyor şu anda Tung Tung Sahur. Brainrot karakterlerini biliyorsunuz. Tung Tung Sahur var. Ee, şey var arkadaşlar, Tralalero Tralala var. Bakın sonra bu karakter var. Bir sürü Brainrot karakteri var.
Trallallero trallallà.
Evet. Tralalero Tralala versus Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Evet arkadaşlar, isimleri o kadar değişik ki bunların. Bakın Tung Tung Sahur şimdi onunla savaşacak. Aa, yendi arkadaşlar. Bakın onu suya attı. Tralalero Tralala'yı yendi.
Brr brr patapim Pegasus. Tung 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 sahur.
Şimdi bu ağaç adamla savaşacak arkadaşlar. Tung Tung Sahur. Bakalım hangisi kazanacak arkadaşlar. Ağaç adam mı yoksa Tung Tung Sahur mu? Evet. Aa, tuzağa düşürdü. Tung Tung Sahur'u tuzağa düşürdü. Gördünüz mü? Tung Tung Sahur tuzağa düştü arkadaşlar. Kazanan ağaç adam oldu. Bakın Tung Tung Sahur'un sopasını aldı. Oh! Tung Tung Sahur tekrar geldi. Olamaz. Oo, Tung Tung Sahur nasıl bir şeye dönüştü gördünüz mü? Kaslı bir adama dönüştü arkadaşlar Tung Tung Sahur.
Liri li lari là.
İnanılmaz kaslı bir adama dönüştü.
Tung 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 sahur.
Şimdi de fille savaşacak. Evet, fil geldi. Tung Tung Sahur versus fil. Bakalım hangisi kazanacak arkadaşlar.
Vay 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 arkadaşlar şunlara bakın. Of! File çarptı, gördünüz mü? İnanılmaz bir şey. Aa, uzaylılar, bir dakika. Uzaylılar, baksanıza Tung Tung Sahur'la fil şu an V S atıyor. Bence Tung Tung Sahur kazanacak. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur'u tutuyoruz arkadaşlar biz. Evet, biz Tung Tung Sahurcuyuz. Tung Tung Sahur. Arkadaşlar inanılmaz bir şey, şuna bakın. Hadi kim kazanacak? Fil mi kazanacak, Tung Tung Sahur mu? Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Hayır arkadaşlar, Tung Tung Sahur kaybetti bakın. Aa, uzaylılar fili götürüyor. Fil, uzaylılar fili götürdü.
Bombini Gusini versus Tung Tung Sahur.
Şimdi de arkadaşlar bu ördek, uçan ördekle savaşacak. Bu da uçan ördek. Bakın. Uçan ördek versus Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur kaçıyor arkadaşlar uçan ördekten. Evet, uçan ördek çünkü çok güçlü. Bakın bomba atıyor Tung Tung Sahur'a. Arkadaşlar, aa, uçan ördek bir dakika yere düştü. Tung Tung Sahur onu yere düşürdü. Daha büyük bir şeye dönüştü Tung uçan ördek. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar? Uçan ördek mi, Tung Tung Sahur mu? Bakalım. Bence Tung Tung Sahur kazanacak arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Liri li lari là.
Hayır, olamaz. Fil geldi yine.
È un orologio che fa
Arkadaşlar Tung Tung Sahur kaybetti ya.
Garam mararam raraman mararaman. Tung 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 sahur.
Arkadaşlar bu canavar, işte bu karakterlerin hiçbirini bilmiyorum. Şu karakterlere baksanıza. Oo, Tung Tung Sahur'u dövüyorlar. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'u dövdüler bunlar ya. Tung Tung Sahur bunlara yenildi. Aa, sonra bir dakika. Ne oluyor ya? Tung Tung Sahur çok güçlendi. Onları dövmeye başladı. Baksanıza onları dövebiliyor Tung Tung Sahur.
Trulimero trulici.
Arkadaşlar şu kediye bakın.
Tung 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 sahur.
Balık kedi. Kedinin balığa dönüşmüş hali. Bakın Tung Tung Sahur'la kavga ediyor.
Tung tung tung.
Ve videolarımız burada bitiyor arkadaşlar. Etrafında çıkmış olan yeni videoları mutlaka izlemeyi unutmayın. Bugün harika bir videoyla karşınızdaydım. Bir sonraki videomu kaçırmamak için kanala aşağıdan abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şu an etrafımda çıkmış olan bu videoları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.